Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Mehmet Ali Erbil ve Gülseren Ceylan'dan kötü haber. Yollarımızı ayırdık. Mehmet Ali Erbil ile kendisinden 40 yaş küçük nişanlısı Gülseren Ceylan ayrıldı. Geçtiğimiz günlerde imam nikahı kıydığını açıklayan Erbil'in genç sevgilisi Ceylan, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla ilişkinin bittiğini açıkladı. Sosyal medya platformlarında yaptığı canlı yayınlarla ve açıklamalarıyla sık sık magazin gündeminde adından söz ettiren Mehmet Ali Erbil, geçtiğimiz haftalarda katıldığı bir programda şok eden itiraflarda bulunmuştu. Ünlü şovmen bir süredir birlikte olduğu kendisinden 40 yaş küçük sevgilisi Gülseren Ceylan ile imam nikahı kıydıklarını açıklamıştı. İmam nikahlı karım, ilk defa bir kadın ile imam nikahı ile evlendiğini söyleyen Erbil, zaten evli gibiyiz, her şey çok güzel gidiyor. Gülseren istedi nikah olmasını, ben de tamam dedim, nikahı yaptık demişti. Ayrılığı duyurdu. Kısa süre önce yapılan röportajın ardından beklenmedik ayrılık haberi geldi. Gülseren